Günaydın, definasyon yapar gibi yapıyorum. Gün bir. Böyle bir şey hazırladım. Bunu da pişireceğim. Gün bir falan değil ha. Altıncı ay. Pardon. Sekizinci ay. Güzel bir şeye benzeyecek inşallah. Bak oynuyor altta şu an kendisi. Bir de bunu ters çevireceğim. Şöyle koyan da telefonu inşallah buradan düşmez şeyin üstüne. Sonra F P Pro'ya falan vermeyelim telefonu bir de. Altı anasını satayım. La hadi baba ya. Oluyor gibi ya bir şeyler. Yapabiliyoruz ya. İşim, bu işi başardık arkadaşlar. <clears throat> Tavayı tencereye ekledik. Oğlum bir de kötü olursa var ya. Bunun içine ne konur ki başka? Baharat konmaz. Yulaf çünkü bu. Ekmek yani. Ne konur içine bunun? Isotçu reis. Pul biber koymam. Kekik koysak nasıl olur acaba? Dur biraz yoğurtla bir şeyler deneyeceğim. Yoğurt yok. Püh! Ketçap mayoneze kaldık gene. Yani gidip yoğurt almam lazım. Altı ne durumda? Güzel. Öbür altı ne durumda? Güzel, o da güzel. Tamam şimdi bunu bir keseyim ben burada. Ya buraları silmek bilmek falan filan bir şeyler işte ya. Görmeyin. Tamam işte sildim hadi. Güzel bir şeye benzedi. Pişerken niye tuz atmadım? Çünkü ağza gelmiyor. Ağza gelmediği için kajunu çok az bir yere atacağım. Şöyle. Pişerken ağza gelmiyor. Kekik nereye atacağız? Buraya atacağız. Tamam. Oo, kekik çok güzel koktu. Bir tane daha. Pul biber atmam. Köri soslu tavuk her gün yiyoruz. Tamam ya, ketçap mayonez. Evet, bu ketçap mayonez tamamen yağ azaltılmış değil. Şekersiz değil. Hani diyet falan filan da değil. Diyet yapanlar için uygun bir ketçap mayonez değil bu. Pembe olduğu için çatalla yiyorum. Bundan sonra her gün ne yiyeceğimi buldum. Anne bu arada ketçap mayonez alacağız. Ha, alma diyorum da. Bu ketçap mayonezsiz gider mi? <gasps> Şuna sıkmayacaktım. Denemek için ya, ketçap mayonezsiz gider mi diye dur. O ketçap mayonezsiz daha lezzetli.
Hmm. Bu arada <clears throat> bunu herkes yapıyor yani. Bu özel bir şey değil. Özel bir yenen bir yemek bir değil. Herhangi bir şey değil yani. O yüzden tarifi marifi vermiyorum. Yulaf yumurta birleştir, pişir. Sonra ye. Ne koyuyorsan koy. Ne güzel bir gün. Şu muydu?
Buydu buydu aynen bu. Bu var ya.
I Am Legend yeni çıkmış o zamanlar. Bak Burak Özçivit'in gençliğine bak. Hey gidi.
Abi lütfen böyle videolar çekerken Ahmet diye bir arkadaşım var. Onu kendi ismiyle bir uyarabilir misin? Arkadaşım kendisine söyler. Efe geldi. Giriş yapıyorum. Selam yakışıklı, selam güzellik kanalına hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ben Deniz. Tamam ee, o zaman şöyle söyleyeyim beyler.
Egemen'in kahvelerine benzemiyor ama içiliyor yani.
Çiş var ya bak.
Karardına sen mi ben mi, adın ne senin? Sevdadandır, sevdadandır, sevdadandır dedi annem aldırma. İçime içime süzülür zor, çok zor. Ne çektiğimi bir ben bir Allah biliyor. Ben kendimi bildim bileli hissetmedim ayrılık acısını öyle. Her kiminleysen, belki sevgilinleysen, söyle kumralım, için sızlamaz mı? Olamaz olamaz sensiz yar. Çok büyük, çok büyük olabilirsin, çok büyük. Geberiyorum, geberiyorum kederden. Oh. Ecel oldu al başımı, eriyor içim. Yine de dayanamam sana. Ha, şu da açıkla, şuraya gir, şuraya şuraya. Aç hadi. Soğuktur suları Hasan. Aa.
No, no face no case. Baby kimseye yapmam jest. Hola hola. Döndür döndür çek.